Eğer samanlığınızda bağlanmış bir adam bulursanız ne yapardınız? Paçavralar giymiş ama çiftliğinizden daha değerli bir saat takmış birini. İşte Hüseyin Kaya'nın o soğuk Kırklareli sabahında karşılaştığı tam da buydu. Güneş henüz doğmamış, Hüseyin her zamanki gibi hayvanları beslemek için ahıra yöneldi. elli iki yaşındaki bu çiftçi, karısını kaybettikten sonra rutinini hiç bozmamıştı. Her sabah aynı saatte, aynı adımlarla, aynı düşüncelerle. Ahırın kapısını iterken kulağına garip bir ses geldi. Mırıldanma yoksa inleme miydi? Durdu, dikkatle dinledi. Sessizlik. Belki de hayal kuruyordu. Yaşlandıkça böyle şeyler oluyordu işte. İçeri adım attığında kalbi durdu. Samanlığın köşesinde, saman balyalarının arasında bir adam yatıyordu. Elleri arkasından bağlı, ağzı bantla kapalı. Gözleri açıktı ve Hüseyin'e bakıyordu. Korkuyla değil, garip bir umutla. "Allah'ım!" diye mırıldandı Hüseyin, geri adım atarak. İlk düşüncesi polis çağırmak oldu. Kim bilir ne suçu vardı bu adamın. Ama sonra o gözlere baktı. Yaşlı, yorgun, çaresiz gözler. Adam yaklaşık kırk beş yaşlarındaydı. Saçları darmadağın, sakalı uzamış. Üzerindeki giysileri bir zamanlar kaliteli olduğunu belli ediyordu. Şimdi ise yırtık, kirli ve kan lekelerine bulanmış durumdaydı. Ama en garip olanı sol bileğinde parlayan o saatti. Hüseyin daha yakından baktı. O saat, o gerçek miydi? Böyle bir saati sadece dergilerde görmüştü. Patek Philippe mıydı yoksa? Böyle bir şey nasıl bu halde bir adamın kolunda olabilirdi? "Sakin ol, zarar vermeyeceğim" dedi Hüseyin yavaşça yaklaşırken. Adamın gözlerindeki umut artmıştı. Pantolonundan çakısını çıkarıp ipleri kesti. Elleri serbest kalınca adam Hüseyin'in yardımıyla ağzındaki bandı çıkardı. "Su!" diye fısıldadı adam, sesi boğuk ve çatlamış. "Lütfen, su!" Hüseyin koşarak eve gitti ve bir bardak su getirdi. Adam suyu içerken Hüseyin onu inceliyordu. Bu manzara hiç mantıklı değildi. Dilenci kıyafetleri ama o eller, o eller hiç çalışmamış yumuşacık ellerdi. "Sen kimsin?" diye sordu Hüseyin merak ve şüphe karışımı bir sesle. Adam uzun süre sessiz kaldı, sanki kendini toparlamaya çalışıyordu. Ben, ben bilmiyorum" dedi sonunda. "Hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece burada karanlıkta bağlı olduğumu biliyorum. Siz de Hüseyin'in yerinde olsaydınız, bu adamın hikayesine inanır mıydınız? O pahalı saat nasıl açıklanabilirdi? Peki nasıl buraya geldin? Kim seni bağladı?" diye sordu Hüseyin, adamı ayağa kaldırmaya yardım ederken. "Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum" diye tekrarladı adam. Ama gözlerinde Hüseyin'in fark ettiği bir şey vardı. Tamamen kayıp görünmüyordu. Sanki seçici bir unutkanlık yaşıyor gibiydi. Adam ayağa kalktığında duruşu da dikkat çekiciydi. Sırtı dik, başı dik. İnsanın içine doğmuş bir asalet vardı sanki. Hüseyin bunları fark ediyor ama anlam veremiyordu. "Adın ne?" diye sordu tekrar. Adam uzun süre düşündü. "Osman."
Osman Birinci dedi sonunda. Bu kadarını hatırlıyorum. Hüseyin başını salladı, en azından bir isim vardı. Tamam Osman Bey, önce seni evime götüreyim, temizlen, yemek ye, sonra polis çağırırız. Bu durumu açıklamamız gerek. Ahırdan çıkarken Osman geriye baktı. Gözlerinde korku vardı ama neden? Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor muydu? Yoksa hatırladığı şeyler çok mu korkunçtu? İkisi sessizce eve doğru yürürken Hüseyin o saati bir kez daha inceledi. Gerçekti, o kesin ki. Ve böyle bir saatin değeri düşünmek bile istemiyordu. Bu Osman Birinci gerçekten kim olabilirdi? Eve varır varmaz Hüseyin Osman'a temiz kıyafetler verdi. Adamın eski giysilerini incelerken şaşırdı kaldı. Kumaşın kalitesi, dikişlerin inceliği, bunlar ucuz giysi değildi. Hugo Boss etiketi gördüğünde iyice şaşırdı. Bu giysiler, diye mırıldandı. Ne var, diye sordu Osman, duştan çıkarken. Hiç, önemli değil, dedi Hüseyin ama aklında sorular çoğalmaya başlamıştı. O Patek Philippe saat, şimdi de bu pahalı giysiler. Bu Osman gerçekten kim olabilirdi? Osman temizlenip yemek yerken Hüseyin onu gözlemliyordu. Çatal bıçak kullanımı, oturuş şekli, hatta yemek yerkenki tavırları, bunlar sıradan bir insan değildi. Sanki nezaket bir güdü gibi vücuduna işlenmişti. Çok teşekkür ederim, dedi Osman yemeği bitirirken. Bu konukseverliğinizi nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum. O anda kapı çaldı. Hüseyin kapıyı açtığında komşusu Zehra Hanım'ı gördü. Kırklareli'nin en meraklı kadını olarak bilinirdi. Hüseyin Bey, sabah ahıra girdiğinizi gördüm de her şey yolunda mı diye sordu ama gözleri Osman'ı arıyordu. Evet Zehra Hanım, sadece Hüseyin ne diyeceğini bilemiyordu. Bu sırada komiser Yasin Demir'in aracı bahçeye girdi. Zehra Hanım polisi görünce daha da meraklandı. Günaydın Hüseyin Bey, dedi komiser. İhbar aldık, ahırınızda garip sesler duyulmuş. Hüseyin durumu anlatırken komiser Osman'ı dikkatle inceliyordu. Deneyimli gözlerle her detayı kaydediyordu. Kimlik belgeniz var mı diye sordu Osman'a. Hayır, hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece ismim Osman Birinci. Komiser Yasin şüpheli gözlerle baktı. Yıllardır polis olarak çalışıyordu ve bu hikaye ona pek inandırıcı gelmiyordu. Peki bu saat, dedi Osman'ın bileğini işaret ederek. Bu Patek Philippe'in değeri en az yüz bin lira. Bir hafıza kaybı hastasının böyle bir saati nasıl olur? Bu soruyu duyan Zehra Hanım'ın gözleri büyüdü. Yüz bin lira mı diye sordu şaşkınlıkla. Osman saatine baktı. Sanki onu ilk kez görüyormuş gibi. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Hangi şehirden bizi izlediğinizi öğrenmek istiyoruz. Yorumlarda şehrinizi yazın. Bu gizemli Osman'ın hikayesi nasıl açıklanacak? Komiser Yasin not defterini çıkardı. Birkaç gün önce Kırklareli çevresinde garip olaylar var. Lüks arabalar, yabancı plakalar. Sen bunlarla ilgili bir şey hatırlıyor musun? Hayır, dedi Osman ama sesi titriyordu.
Garip, dedi komiser. Çünkü sen de o lüks arabalardan birinde görülmüş olabilirsin. Hüseyin şaşırdı. Ne demek istiyorsunuz? Dün gece benzin istasyonundan güvenlik kameraları görüntüleri aldık. Siyah bir Mercedes'te zorla götürülür gibi görünen biri vardı. Yüz net değil ama Osman'ın yüzü sarardı. Ben, ben gerçekten hatırlamıyorum. Komiser Yasin başını salladı. Tamam ama sorular çok. Bu adamı gözaltına almam gerekiyor. Hayır, diye bağırdı Hüseyin ani bir çıkışla. Kendisi de şaşırdı bu tepkisine. Yani adam hasta, hafızası yok, en azından doktora gösterelim. Komiser düşündü. Tamam ama kaçmaya kalkışırsa kaçmam, dedi Osman sessizce. Zaten nereye gidebilirim ki? Zehra Hanım tüm bu konuşmaları dikkatle dinliyordu. İçinden bu hikayeyi tüm mahallede anlatacağını düşünüyordu. Polis gittikten sonra Hüseyin Osman'la yalnız kaldı. Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor musun diye sordu. Osman uzun süre sessiz kaldı. Sonra pencereye baktı. Bazen, bazen görüntüler geliyor aklıma. Büyük bir ev, pahalı arabalar, toplantılar ama hepsi bulanık, sanki başka birinin hayatı gibi. Hüseyin ona iyice baktı. Bu adamda bir gizem vardı ve o gizem kendisini de meraklandırmaya başlamıştı. Ertesi sabah Hüseyin Osman'ı Doktor Mehmet Özcan'a götürdü. Kırklareli'nin en deneyimli doktoruydu ve yıllardır Hüseyin'in aile doktorluğunu yapıyordu. İlginç, dedi Doktor Mehmet Osman'ı muayene ederken. Bu yaralar kavgadan, dövüşten, kaza değil. Ve bakın şu ellere, bu eller hiç ağır iş yapmamış, çok bakımlı, yumuşacık. Hüseyin merakla sordu, ne anlama geliyor bu? Bu adamın hayat tarzı çok farklı, zengin, refah içinde yaşamış biri ama son birkaç gün çok zor geçirmiş. Osman sessizce dinliyordu. Doktor konuşurken sanki kendi vücudunu ilk kez keşfediyormuş gibi ellerine bakıyordu. Muayene bittikten sonra eve dönerken Osman düşünceli görünüyordu. Bir şey hatırladın mı? Diye sordu Hüseyin. Sanki, sanki büyük toplantı salonları görüyorum. Takım elbiseli insanlar, evraklar, imzalar ama netlik yok. Eve vardıklarında Hüseyin'in telefonu çaldı. İstanbul'dan kızı Ayşe arıyordu. Baba, Zehra teyze aradı. Evde yabancı biri varmış. Hüseyin durumu kızına anlattı. Ayşe hastanede hemşire olarak çalışıyordu ve deneyimliydi. Baba çok dikkatli ol. Hafıza kaybı bazen seçici olur. İnsanlar hatırlamak istemediklerini unuturmuş gibi yapabilir. Bu konuşmayı duyan Osman rahatsız oldu. Pencereye gidip dışarı baktı. Hüseyin telefonu kapatınca Osman'ı tek başına bıraktı. Bu sırada Osman'ın davranışları çok ilginçti. Kahvesini içerken küçük parmağını kaldırıyordu. Sanki aristokrat görgü kurallarını takip ediyormuş gibi. Gazetenin ekonomi sayfasını okurken sanki tanıdık şeyler görüyormuş gibi başını sallıyordu. Hüseyin bu ayrıntıları kaçırmıyordu. Akşam yemeğinde sordu. Osman Bey, ekonomiden anlıyor musun? Bilmiyorum.
Ama gazetedeki şirket isimleri tanıdık geliyor. O gece Hüseyin uyuyamadı. Merak onu kemiriyordu. Bilgisayarını açıp Osman Birinci diye arama yaptı. İlk çıkan sonuç onu şaşırttı. Emlak kralı Osman Birinci kayıp başlıklı haber vardı. Fotoğrafa baktı. Bu adam evindeki adamdı. Ama fotoğraftaki çok daha şık, güvenli ve güçlü görünüyordu. Haberi okumaya başladı. Ünlü emlak yatırımcısı Osman Birinci, üç gün önce İstanbul Levent'teki ofisinden çıktıktan sonra kayboldu. Birinci Holding'in sahibi olan Osman Birinci'nin serveti yaklaşık beş yüz milyon lira olarak tahmin ediliyor. Hüseyin'in elleri titriyordu. beş yüz milyon lira. Evinde beş yüz milyon lira değerindeki bir adam vardı. Ama en şaşırtıcı kısmı şuydu. Birinci'nin son dönemde iş ortaklarıyla sorunları olduğu, büyük bir proje yüzünden anlaşmazlık yaşadığı bildirildi. Eğer siz Hüseyin olsaydınız, bu adamı güvenir miydiniz? Böyle zengin biri neden size yalan söylesin? Sabah olduğunda Hüseyin ne yapacağını bilmiyordu. Polisi arayıp durumu bildirmeli miydi? Yoksa önce Osman'la konuşmalı mıydı? Osman sabah kahvaltısında çok sessizdi. Sanki bir şeyler düşünüyordu. Osman Bey, dedi Hüseyin dikkatice, İnternette bir şeyler araştırdım. Osman aniden başını kaldırıp baktı. Gözlerinde korku vardı. Ne buldun? Sen gerçekten Osman Birinci misin? Birinci Holding'in sahibi. Uzun bir sessizlik oldu. Osman ellerini masaya koydu, derin bir nefes aldı. Ben... Evet, sanırım öyleyim. Parça parça hatırlıyorum şimdi. Büyük projeler, çok para ama aynı zamanda çok düşman. Neden söylemedin? Çünkü korkuyorum, dedi Osman dürüstçe. Beni kim kaçırdı? Neden? Ve en önemlisi, hala güvende miyim? Hüseyin başını salladı. Şimdi durumun ciddiyetini anlıyordu. Seni buraya nasıl getirdiler diye sordu. Hatırlamıyorum tam olarak. Ama sanırım beni öldürmek için getirdiler. Eğer sen bulmasaydın. İkisi de sessizleşti. Durumun vahimeti ortada duruyordu. Ama bir yandan da Hüseyin, bu zengin adamın kendisini nasıl sıradan bir çiftçi olarak gördüğünü merak ediyordu. Sen neden bana yardım ediyorsun diye sordu Osman birden. Hüseyin düşündü. Bilmiyorum. Belki de herkes ikinci bir şansı hak ediyor. Bu sözler Osman'ı derinden etkiledi. Uzun zamandır kimse ona bu kadar samimi davranmamıştı. O sırada kapı çaldı. Dışarıda takım elbiseli, ciddi görünümlü bir adam vardı. Ben özel dedektif İbrahim Kolcu. Osman Birinci'yi arıyorum. Ailesi beni gönderdi. Hüseyin ile Osman bakıştılar. Artık gizleyecek bir şey yoktu. İbrahim içeri girdiğinde Osman'ı görür görmez rahatladı. Osman Bey, tüm İstanbul sizi arıyor. Eşiniz Selin Hanım endişeden hastalandı. Şirketiniz karışık durumda. Osman'ın yüzü değişti. Selin, onu nasıl unutabilirdim? İbrahim anlattı. İki hafta önce şirketinizde büyük sorun çıktı. Bahçeli Evler projesi yüzünden ortaklarınızla kavga ettiniz.
Özellikle Serkan Yıldız çok kızmıştı. Serkan, diye mırıldandı Osman. Evet hatırlıyorum, o projeyi durdurmak istiyordu. Ama ben devam etmek istiyordum. Çok para vardı ortada. Hüseyin dinliyordu ama bu konuşmalar ona çok uzak geliyordu. Milyonlar, projeler, büyük kavgalar. İbrahim devam etti. Serkan Yıldız'ın size tehdit ettiğini biliyoruz. Bu işten çekil yoksa pişman olursun demişti. Peki ben nasıl buraya geldim diye sordu Osman. Son kamera görüntülerinde ofisinizdeki otoparktan siyah Mercedes'le götürülüyordunuz. Plakayı tespit edemedik. Bu sırada İbrahim Hüseyin'e döndü. Size çok teşekkür etmek istiyorum. Bu adamı kurtardınız. Hüseyin başını salladı ama içinde garip bir his vardı. Bu Osman gerçekten kurtarılmayı hak eden biri miydi? İbrahim açıklamaya devam etti. Osman Bey, sizin servetiniz sadece para değil, onlarca şirket, yüzlerce çalışan, binlerce aile. Sizin kaybolmanız çok büyük sorun yarattı. Osman düşünceli görünüyordu. Peki ailem gerçekten endişeli mi? Selin Hanım günlerdir ağlıyor. Çocuklarınız da çok üzgün. Çocuklar, Osman'ın yüzü değişti. Çocuklarım, onları nasıl unutabilirdim? İbrahim cebinden fotoğraf çıkardı. Ahmet on iki yaşında, Melike sekiz yaşında, ikisi de babasını bekliyor. Fotoğrafa bakan Osman'ın gözleri doldu. Artık hafızası geri geliyordu. Hüseyin bu sahneyi izlerken düşünüyordu. Kaç kez görünüşle aldanmıştık. Bu adam, sabah ahırında bulduğu çaresiz kişi değil, milyonlarca lira değerinde bir imparatorluğun sahibiydi. Ama sonra Osman'ın haline baktı. Çocuklarının fotoğrafını tutarken titriyordu. Zengin ya da fakir, bu bir baba parçalanıyordu. İbrahim Bey, dedi Osman, bu kaçırma olayının arkasında kim var? Şüphelerimiz Serkan Yıldız üzerinde yoğunlaşmış. O proje yüzünden elli milyon lira kaybetti. İntikam almak istemiş olabilir. Ama neden beni öldürmeyi? Paranın peşindeyse belki de amaç öldürmek değildi. Sizi korkutmak, projeden çekilmenizi sağlamak istiyordu. Ama bir şeyler ters gitti. Hüseyin araya girdi. Peki şimdi ne olacak? Bu adamlar hala dışarıda değil mi? İbrahim ciddi bir ifadeyle baktı. Evet ve şimdi Osman Bey'in hayatta olduğunu biliyorlar. Bu onları daha tehlikeli yapabilir. Osman ayağa kalktı, pencereye gidip dışarı baktı. Serveti, şirketi, ailesi hepsi geri geliyordu aklına. Ama bir yandan da son iki günde yaşadığı basitlik, Hüseyin'in samimiyeti, "Hüseyin Bey," dedi dönerek, "size çok şey borçluyum, hayatımı kurtardınız." Hüseyin başını salladı, herkes böyle yapardı. "Hayır," dedi Osman kararlılıkla, "herkes yapmaz. Çoğu insan önce kim olduğumu, ne kadar param olduğunu sorar. Siz sormadınız, sadece yardım ettiniz." Bu sözler Hüseyin'i düşündürdü. Gerçekten de para miktarı önemli miydi? Bu adam zengin ya da fakir, insan olmaktan çıkmıyordu.
İbrahim polisi arayıp durumu bildirirken dışarıdan motor sesleri geldi. İki araç hızla bahçeye girdi. "Saklanın!" diye bağırdı İbrahim, silahını çekerek. Ama çok geçti. Kapı tekmeyle açıldı ve silahlı iki adam içeri girdi. "Aramızı bozacak kimse yok artık Osman," dedi önde olan adam. Yaklaşık otuz beş yaşında, takım elbiseli ama gözlerinde soğuk bir öfke vardı. "Serkan!" diye mırıldandı Osman. "Sen miydin?" Serkan Yıldız güldü ama acı bir gülümsemeydi. "Evet ben, eski ortağın. Senin yüzünden her şeyimi kaybettim." Yanındaki adam Murat Çelik silahını Hüseyin'e doğrulttu. "Yaşlı adam, kenara çekil, bizim işimiz sadece Osman'la." Hüseyin titriyordu ama yerinden kımıldamadı. "Bu benim evim, kimse burada kan dökmeyecek." Serkan sinirlendi. "Sen karışma. Bu adamın ne kadar alçak olduğunu biliyor musun? Bahçeli Evler projesi için kaç aileyi evinden etti? Kaç küçük esnafı battırdı?" Osman başını kaldırdı. "O projeler yasal, yasal ama insanlık dışı," diye bağırdı Serkan. "Yetmişlik Fatma Nayni'yi hatırlıyor musun? elli yıllık evinden çıkarmak için ne yaptın? Elektriğini, suyunu kestirdin." Bu sözler Osman'ı vurdu. Hatırlamaya başlıyordu. Gerçekten de o yaşlı kadın, Hüseyin şaşkınlıkla bakıyordu. Bu zengin adam böyle şeyler yapmış mıydı? Serkan devam etti. "Biz sana dur dedik, bu kadar kar yeter dedik ama sen dinlemedin. Daha fazla para, daha fazla güç istiyordun. Ben sadece işimi yapıyordum," dedi Osman ama sesi güvensizdi. "İşin," diye güldü Serkan. "Senin işin insanları ezmekti. Ben de seni durdurmaya karar verdim." İbrahim yavaşça konuştu. "Serkan Bey, bu yöntem yanlış. Mahkemede çözebilirdik." "Mahkeme mi?" Serkan'ın yüzü değişti. Bu adam mahkemelerin de sahibi. Hakim, savcı, hepsi onun cebinde. Hüseyin dinlerken düşünüyordu. Osman gerçekten böyle mi biriydi? Son iki gün boyunca gördüğü nazik, çaresiz adam bir aldatmaca mıydı? Murat Çelik sabırsızlanıyordu. "Serkan Bey, konuşmayı bitirelim artık." Ama Serkan dur işareti yaptı. "Hayır, önce bu çiftçi bilsin baba sahipliği yaptığı adamın kim olduğunu." Hüseyin'e döndü. "Bu adam senin bir yıllık kazancını bir günde harcar. Sana minnettarmış gibi davranıyor ama aslında seni küçük görüyor. Değil mi Osman?" Osman sessiz kaldı. İçinde fırtınalar kopuyordu. Gerçekten de eski hayatında böyle miydi? İnsanları küçük gören, sadece parayla düşünen biri mi? "Cevap ver," diye bağırdı Serkan. Osman yavaşça konuştu. "Eskiden belki öyleydim. Ama şimdi farklıyım." "Şimdi," Serkan güldü. "Şimdi çaresizsin, o yüzden farklısın. Parana kavuşsan gene aynı olursun." İşte o anda Hüseyin konuştu. "Yeter." Herkes ona baktı. "Bu adam kim olursa olsun, ne yapmış olursa olsun, evimde misafirim. Ona zarar veremezsiniz." Murat silahını Hüseyin'e doğrulttu. "Yaşlı adam, canını tehlikeye atma. Çünkü insanlar değişebilir. Sizce böyle değil mi? Son iki gün boyunca bu adamı izledim. Evet, belki eskiden farklıydı.
Ama şimdi pişman, şimdi öğreniyor. Osman, Hüseyin'in bu sözleri karşısında şaşırmıştı. Bu sıradan çiftçi, onu en zengin halinde tanıyan insanlardan daha iyi anlıyordu. Serkan sinirlendi. Bu adamın oyununa gelmeyin. O aktör gibidir, her duruma uyum sağlar. Hayır, dedi Hüseyin. O her sabah kalkıp hayvanları beslememe yardım etti. Para için değil, sadece içinden geldiği için. Bu sahte olamaz. İnsanlar gerçekten değişebilir mi sizce? Yoksa doğuştan böyle midir? Serkan kararsız kalmıştı. Planı basitti. Osman'ı öldürüp işi bitirmek. Ama bu çiftçinin savunması onu düşündürüyordu. Osman ayağa kalktı. Serkan, haklısın. Ben çok kötü şeyler yaptım. Ama artık farklıyım. Eğer beni öldürürsen bu sorunları çözmez. Ne öneriyorsun? Bahçeli Evler projesinden çekiliyorum. Tüm zarar gören aileler için bir fon kuracağım. Fatma Naine'ye de yeni ev alacağım. Serkan güvenmiyordu. Sen şimdi böyle söylüyorsun. Word of honor, dedi Osman. Eğer sözümü tutmazsam o zaman öldür beni. Murat sabırsızlanıyordu. Serkan Bey, bu adam yalan söylüyor, bitirelim artık şu işi. Ama o sırada uzaktan polis sirenleri duyuldu. İbrahim'in çağırdığı güçler yaklaşıyordu. Serkan panikledi. Lanet olsun, gitmemiz lazım. Murat itiraz etti ama hayır, gidiyoruz. Ama bu bitmedi Osman, seni izleyeceğim. İki adam aceleyle kaçarken Hüseyin rahat nefes aldı. Osman ona baktı. Neden beni korudun? Serkan'ın söyledikleri doğruydu, Hüseyin düşündü. Çünkü geçmiş geçmişte kaldı. Önemli olan şimdi ne yapacağın. Polis geldiğinde her şey sessizdi. Üsteğmen Ali Kara deneyimli bir subaydı ve durumu hemen kavradı. Kaçanların eşkali diye sordu. İbrahim tarif etti. Serkan Yıldız ve adamları. Ellerinde silah vardı. Çevre yollarını kapattık, kaçamayacaklar dedi Ali Üsteğmen. Gerçekten de bir saat sonra telefon geldi. Serkan ve Murat yakalanmıştı. Gözaltına alındılar, ifadeniz için yarın gelmeniz gerekiyor, dedi Üsteğmen Osman'a. Polisler gittikten sonra o sırada İstanbul'dan bir araç daha geldi. Şık giyimli bir kadın indi, Selin Birinci. Çok endişeli görünüyordu. Osman, diye bağırarak koştu kocasına. Osman karısını kucakladı. Selin, çok özledim seni. Neler oldu böyle? Nasılsın, yaralandın mı? Bu sırada arabadan iki çocuk daha indi. Ahmet ve Melike. İkisi de babasına sarıldı. Hüseyin bu sahneyi izlerken içinde garip bir duygu vardı. Bu ailenin mutluluğunu görmek onu sevindiriyordu ama aynı zamanda yalnızlığını da hissettiriyordu. Selin Hüseyin'e döndü. Siz Hüseyin Bey misiniz? İbrahim anlattı. Kocamın hayatını kurtarmışsınız. Yaptığım şeyi herkes yapardı, dedi Hüseyin alçak gönüllülükle. Hayır, dedi Selin kararlılıkla. Herkes yapmaz. Çoğu insan önce kim olduğunu öğrenir, sonra yardım eder. Siz sormadan yardım etmişsiniz. Bu sırada kızı Ayşe İstanbul'dan geldi.
Babası ile birinci ailesinin tanışmasını görmek onu şaşırttı. "Baba, bunlar kim?" Hüseyin durumu anlatırken Ayşe tedirgin görünüyordu. Hemşire olarak çok fazla insanla karşılaştığı için bu zengin ailenin gerçek niyetlerinden kuşkuluydu. Akşam yemeği sırasında ilginç konuşmalar geçti. Osman, "Hüseyin Bey bu iki gün benim hayatımı değiştirdi" dedi. "Nasıl?" diye sordu Hüseyin. "Parayla satın alamayacağınız şeyleri gördüm. Samimiyet, güven, şartsız yardım. Bunları parayla satın alamazsınız." Selin kocasının bu sözlerine şaşırdı. "Osman, sen böyle konuşmazdın eskiden." "Biliyorum ama artık farklıyım. Serkan'ın söyledikleri doğruydu. Ben gerçekten çok insana zarar verdim." Ayşe araya girdi. "Peki şimdi ne yapacaksınız? Eski hayatınıza dönecek misiniz?" Osman düşündü. "Hayır, şirket yönetimini değiştireceğim. Artık sadece kar değil, insanlar da önemli." Bu sözleri duyan Hüseyin şaşırdı. Gerçekten değişmişe benziyordu. Ve "Hüseyin Bey," dedi Osman dönerek, "size bir önerim var." "Nedir?" "Bu çiftliği satın almak istiyorum. Tabii siz burada yaşamaya devam edersiniz ama burayı bir sosyal sorumluluk projesi haline getirmek istiyorum." "Ne gibi?" "Şehirli çocukların kırsal yaşamı öğrenebileceği bir yer. Tarım, hayvancılık, doğa sevgisi. Sen de öğretmen olursun." Hüseyin şaşırmıştı. "Ben eğitimci değilim ki. En iyi öğretmen deneyimdir. Sen hayat tecrübesiyle öğretirsin." Selin bu fikri beğenmişti. "Harika bir proje. Çocuklarımız da buraya gelir, gerçek yaşamı öğrenir." Ayşe hala şüpheliydi. "Peki bu proje ne kadar sürecek? Birkaç ay sonra unutacak mısınız?" Osman ciddiyetle baktı. "Hayır, bu benim ikinci şansım. Bozamam." O gece Hüseyin tek başına kalınca düşündü. Gerçekten bu kadar kolay mıydı? İnsan iki günde bu kadar değişir miydi? Ama sonra Osman'ın son iki gündeki hallerini hatırladı. Hayvanları beslerkenki sabrını, yemek yerkenki minnettarlığını, kendi çaresizliği karşısında gösterdiği tevazuyu, belki de insanlar gerçekten değişebiliyordu. Belki de bazen büyük şoklar gerekiyordu bu değişim için. Sabah olduğunda birinci ailesi İstanbul'a dönmek için hazırlanıyordu. "Haftaya gelip proje için konuşuruz" dedi Osman. Giderken Selin Hüseyin'e sarıldı. "Gerçekten teşekkür ederim. Sadece kocamı kurtarmadınız, onu değiştirdiniz de." Arabalar gittikten sonra Hüseyin çiftliğine bakındı. Her yer aynı görünüyordu ama o artık aynı değildi. Hayatına yeni bir anlam girmişti. Üç ay sonra Hüseyin sabah hayvanları beslerken uzaktan çocuk sesleri geliyordu. Çiftlik artık bambaşka görünüyordu. Temiz yollar, yenilenmiş binalar ama en önemlisi hayat doluydu. "Hüseyin amca" diye bağıran ses geldi. On yaşındaki Ege koşarak geliyordu. İstanbul'dan gelen çocuklardan biriydi.
Bu tavuklar neden böyle yapıyor, diye sordu merakla. Hüseyin gülümsedi. Yumurta bırakacaklar. Sabır gerek. Çiftlik artık Umut Çiftliği adını almıştı. Şehirli çocuklar hafta sonları gelip doğal yaşamı öğreniyordu. Hüseyin onlara tarım, hayvancılık öğretiyor ama en önemlisi hayatın gerçek değerlerini gösteriyordu. Osman da sözünde durmuştu. Bahçeli Evler projesinden çekilmiş, zarara uğrayan ailelere yardım etmişti. Fatma Nine artık yeni evinde mutlu yaşıyordu. Hüseyin Bey, Osman'ın sesi geldi. Artık her hafta sonu ailesiyle geliyordu. Nasılsın Osman Bey? İyiyim. Sen nasılsın? Çocuklar sana zahmet veriyor mu? Hayır, aksine. Onlar bana da çok şey öğretiyor. İkisi birlikte çiftliği gezerken Osman anlatmaya başladı. Şirketimde büyük değişiklikler yaptım. Artık projelerimizde sadece kar değil, sosyal fayda da arıyoruz. Bu kolay olmamıştır, dedi Hüseyin. Kolay değildi. Bazı ortaklarım ayrıldı. Ama yeni ortaklar buldum, benzer düşünen insanlar. Bu sırada Ayşe İstanbul'dan geldi. Artık projeye destek veriyordu. Hemşirelik bilgisiyle çocuklara sağlık eğitimi veriyordu. Baba, bu proje gerçekten güzel olmuş, dedi. Sen de şüpheliydin başta, diye gülümsedi Hüseyin. Haklıydım şüphelenmekte ama Osman Bey gerçekten değişmiş. Bu kadar samimi olamazdı. Akşam olduğunda tüm aileler bir araya geldi. Ateş yakılmış, çocuklar etrafında oturmuştu. Hüseyin onlara hikayeler anlatıyordu. Çok eskiden bu topraklarda is diye başlamıştı. Bu sırada Selin yanına geldi. Hüseyin Bey, size bir şey söylemek istiyorum. Buyurun. Osman gerçekten değişti. Evde de artık çok farklı. Çocuklarla daha çok vakit geçiriyor, bana daha çok kulak veriyor. Sevindim. Ve en önemlisi artık sadece para düşünmüyor, insanları düşünüyor. Hüseyin başını salladı. İnsanın değişebileceğine olan inancı artmıştı. Bu sırada Osman yanlarına geldi. Ne konuşuyorsunuz? Senin dönüşümünü konuşuyorduk, dedi Selin gülümseyerek. Osman Hüseyin'e baktı. Bu dönüşüm senin sayende. O sabah beni bulmasaydın, sen zaten değişmeye hazırdın, dedi Hüseyin. Ben sadece fırsatını verdim. Hayır, dedi Osman kararlılıkla. Sen bana en değerli dersi verdin. Görünüşe aldanmamak gerektiğini. Ben seni çiftçi olarak gördüm. Sen beni insan olarak gördün. Bu sözler Hüseyin'i duygulandırdı. Ateşin etrafında oturanlar bu konuşmayı dinliyordu. Çocuklar, ebeveynler, herkes sessizce dinliyordu. Bu hikaye hepimize bir şey öğretiyor, dedi Osman yüksek sesle. İnsanları görünüşüne göre yargılamamalıyız. Herkes ikinci şansı hak ediyor. Eğer bu hikaye sizleri de benim gibi etkilediyse, insanlığın en güzel yanlarını gösteren bu tür hikayeler için abone olmayı unutmayın. Hüseyin ayağa kalktı. Bu çiftlik artık sadece benim değil, hepinizin. Çünkü gerçek zenginlik param değil, insanlarımızdır. Bu sözler alkışlandı.
Gece geç saatlerde herkes evine döndü. Hüseyin tek başına kalındığında çiftliğine baktı. Karısı öleli üç yıl olmuştu ve o zamana kadar kendini çok yalnız hissediyordu. Şimdi ise hayatı anlamla dolmuştu. İnsanlar gerçekten değişebiliyordu. Osman bunun en güzel örneğiydi ve belki de herkes her gün biraz daha iyi olma şansına sahipti. Yıldızlara bakarak düşündü. Bazen hayat en beklemediğimiz yerden, en beklemediğimiz şekilde gelebiliyordu. O sabah ahırda bulduğu adam sadece bir zengin değildi, insanın değişebileceğinin kanıtıydı.